Evet arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda elimize yeni gelmiş olan portföyümüzün tanıtımını yapıyorum size. Burası Diamond Life sitesi. Kartal Yakacık Çarşı Mahallesi'nde. Çocuk Hastanesi'nin e, alt tarafında kalıyor. Dairemiz iki bloklu projeden oluşan bir site içinde güvenlikli, yirmi dört saat kamera ve güvenlik ile donanımda, gözetim altında. <clears throat> üç artı bir, yüz otuz beş metrekare brütü var, yüz yirmi metrekare neti var. Full güney cephe, aynı zamanda da kısmi deniz manzaralı diyebiliriz. Güneyin ışığını güzel oluyor ve ısısını da güzel oluyor. Yalıtımı da çok iyi yapılmış. Projemiz merkezi pay ölçer sistemidir. Isı konusunda yani yalıtım olsun, ısısı olsun kışı hissetmiyorsunuz diyebilirim yani. Pimapenlerin hepsi geniş ebatlı, aydınlığı ve güneşi güzel alabilsin diye. Şöyle bakın, çocuk oyun parkı, basketbol sahası, havuz hepsi önümüzde. Havuza ve projenin çocuk oyun parkına cephedir. Bakın şöyle. Diğer bloğumuz. Şu anda A bloktayız. Spor salonumuz da orada. Ana yol. Projenin altında BİM ve A yüz bir marketler mevcuttur. Bütün ihtiyaçlarınızı oradan karşılayabilirsiniz. Ana caddenin üstü zaten. Minibüs, otobüs hepsi yanı başımızda. Ulaşım kolaylıklı. Kocaman geniş bir salonu var. Şöyle salondan devam edelim. Yan tarafa çocuk odamıza geçelim. Şöyle koridordan devam ediyoruz. Evet, burası çocuk odası. Şöyle kullanışlı bir çocuk odamız var. Bütün odalardaki pimapenler zaten geniş ebatlıdır ve çift açılırdır. Çift açılır pimapenler temizlik açısından kolaylık sağlar. Şöyle hemen yan tarafta oturma odasıdır. Burası da oturma odası. Şöyle kullanışlı bir oturma, oturma odası var. Hemen karşı tarafı da normal banyomuz. Işıklandırma sistemi hepsi spot aydınlatmadır. Geniş bir banyosu var. Ve bu genişlikte de bir ebeveyn banyomuz mevcut. İki adet banyomuz var toplamda bu dairemizde. Şöyle bir de yatak odasına geçelim. Şöyle giriş, giriş yapıyoruz. Hemen sol tarafta ebeveyn banyomuz mevcut. Şöyle çok kullanışlı bir ebeveyn banyomuz var. Duşakabin sistemi. Hemen yatak odamıza geçiyoruz. Burası da yatak odamız. Pimapen'i geniş ebatlı. Güneyin ışığını ve ısısını güzel bir şekilde alıyor. Şöyle portmanto. Geniş kullanışlı bir yatak odası var. Yani eşyalarınızı rahatlıkla sığ-, sığdırabilirsiniz.
Hemen şöyle yatak odasından devam ediyorum. Mutfağına geçiyorum. Çok güzel bir mutfağı var. Önü açık, havuzda, siteye cephe zaten. Şöyle bir de burada portmantomuz mevcut. <laughs> Hemen yan taraf görüntülü diyafon. Ve şöyle kullanışlı bir mutfağımız var. Gayet kullanışlı. Dolabın yeri. Şöyle çok şık güzel bir mutfak. Geniş ebatlı bir kapı yapılmış. Çünkü manzara da var. Şu an sisli. Göremiyoruz. Kısmi ama. Önü açık olsun diye geniş ebatlı sineklikli pimap şey e, kapı konulmuş buraya. Şöyle kullanışlı geniş de bir balkonumuz mevcut. Buraya masa sandalye sığdırabilirsiniz. Şöyle direkt çok güzel bir manzara, sitenin içine havuza cephe bir manzarası var. Yani burada e, akşama kadar vakit geçirebileceğiniz bir alan var yani. Hele, hele bir de çalışan insanlarsınız. Güzel bir kafa dinleme alanı diyebiliriz. Yani isterseniz kapatabilirsiniz burayı. Önlem amaçlı. Çok güzel bir balkonu var. Ve salondan da giriş yapabiliyoruz biz balkonumuza. Şöyle bir de şu açıdan mutfağımıza bakın. Mutfağının metrekaresini anlamış olursunuz. Gayet kullanışlı. Şöyle sağ taraf çok eşya doldurulmuş. Orada da bir alan var. Evet arkadaşlar, dairemiz bu şekilde. Çok geniş, kullanışlı, yüz otuz beş metrekare brüt, yüz yirmi metrekare net alana sahip. on sekiz katlı projenin altıncı katında ve her daire başına kapalı otoparkta numaralandırılmış alanımız var. Bu proje komple altı tamamen kapalı otoparktadır. Yani burada otoparkla ilgili hiçbir sorun yaşamazsınız. Dairemizin manzarası da burası. Evet arkadaşlar, siz de bu dairemize sahip olmak istiyorsanız aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, hoşça kalın.